Seferberlik hali ilanı zaten var olan bir şey. Yani yeni çıkmış bir şey değil ama bu yönetmelikte bir değişiklik yapıldı. Ve şöyle özetlenebilir aslında. Hani bu konunun manşeti bence Cumhurbaşkanı seferberlik hali ilan etme yetkisini Cumhurbaşkanına verdi şeklinde güncellenebilir, bu manşette çıkabilir.
Evet.
Çünkü daha öncesinde Bakanlar Kurulu ve Milli Güvenlik Kurulu'nun yetkisiyle, yani onların onayıyla birlikte seferberlik hali ilan edilebilirken şimdi sadece Cumhurbaşkanı'nın ilan etmesi yeterli hale getirildi. Tabii bu şimdi konjonktürel olarak, olayı coğrafi olarak değerlendirdiğimizde, bütün dünyaya baktığımızda dünyanın başka bir yere gittiğini ve belki de bunu istemeyiz ama dünyada belli odakların savaş istediğine ilişkin kokular burnumuza geliyor. Dolayısıyla bu tip şeyler ülkelerde olabiliyor. E, Türkiye'de buna ilişkin bir hamle yapmış olabilir. Bu işin bir boyutu. Diğer bir boyutu da yirmi yıllık bir tecrübemiz var. Yani Erdoğan bizi nasıl yönetti diye baktığın zaman Erdoğan bizi ülkenin çıkarları değil de şahsi çıkarlarına göre yönettiğinden dolayı burada da buruna kötü kokular gelebiliyor. E, dolayısıyla bu çok yoruma açık bir konu günün sonunda ama süreç de şuna da benzemiyor değil. on beş Temmuz öncesinde işte dershane kapatıldı, M İ T davası oldu, işte bilmem şu oldu bu oldu gibi hareketli bir süreç varken son on beş yirmi gündür de özellikle yani seçimden sonra Türkiye'de de Sinan Ateş davası, Ayhan Bora Kaplan davası, işte Yargıtay seçimleri vesaire gibi birçok konjonktürü etkileyecek birçok olay yaşandı ve iç siyasette bir şey var. Yani her ne kadar vatandaş buna çok ilgi göstermese de, vatandaş buna çok ilgilenmiyor olsa da siyasi erklerin güç paylaşımı açısından bayağı bir çekişme içinde olduğu çok aşikar. Dolayısıyla tam bu ortamda bir de böyle bir kararın yeniden yayınlanmış olması da enteresan karşılanıyor. Tabii süreç gösterecek. Şimdiden bir şey söylemek hem uygun olmaz hem doğru olmaz. Ancak dediğim gibi dünya konjonktürüne baktığın zaman dünyanın ben birçok alanda savaşa doğru sürüklenme ihtimalini güçlü görüyorum. E bunu birçok insan da görüyor ama tabii okumalar farklı olabiliyor. Şimdi İsrail-Filistin olayları da başka bir hal almaya başladı. Yani bugün işte İspanya, Norveç, İrlanda Filistin'i tanıma kararı aldılar. Bu kararın üzerine İsrail'de Filistin'e yaptırımlar uygulama kararları aldı. Yani bu da enteresan bir refleks. Yani bir Avrupa ülkesi Filistin'i tanıyacağım dediğinde olan Filistin'e olmuş oluyor. İsrail öyle gaddar bir yaklaşımda bulunuyor ki İsrail diyor ki her tanıyan ülkeden dolayı Filistin'de bir yerleşim yerine İsrail'e devredeceğim. Şimdi Gazze'de olay var diyoruz. Medyada çok yer almıyor ama Batı Şeria'da ciddi olaylar artmaya başladı. Batı Şeria abluka altına alınmaya başladı. Dolayısıyla o cephe farklı. Yani o cephede bir şeyler oluyor biliyoruz. Ee, İran Cumhurbaşkanı'nın e, rahmetli olması enteresan bir olay. Bunu değerlendirdik ama bu da çok şeye gebe. Bir taraftan Rusya-Ukrayna cephesi gerilim devam ediyor. Çünkü Avrupa'yı çok yakından ilgilendiren bir durum. Yani bölgede bir karmaşa var ve bu karmaşa bölge halklarının, bölgedeki ülkelerin, bölgedeki devletlerin ve milletlerin Birbiri arasındaki problemden çok aslında bir küresel çetenin bölge üzerinde hesaplaşmasından kaynaklanıyor. Yani bunu niye söylüyorum? Bunu şundan söylüyorum. Bir bölgedeki insanların arasındaki bir kavgadan savaş çıkmıyor da bu bölge dışındaki bazı güçlerin hesaplaşmalarından dolayı o bölgenin insanları kavga ettiriliyor. E şimdi buna biz ne diyoruz zaten son yirmi yıldır çok konuşulan ifadeyle vekalet savaşları. Şimdi bu vekalet savaşları asalete dönebiliyor. Böyle bir beklenti de var dünyada. Tam bu seferberlik hali ilanını bu noktada değerlendirdiğin zaman Türkiye'ye ilişkin de her türlü şeyin olabileceğini biz zaten bekliyoruz. Yani buna hazırlıklı olmak hükümet adına, devlet adına bence de gerekli. Ama bunun nasıl kullanılacağı? Şimdi asıl soru burada bu. Bunu dediğim gibi zaman gösterecek. Umarım bu art niyetli ve kişisel ihtiraslara yönelik olarak kullanılan bir şey olmaz. Ülkenin bekası için kullanılacaksa bundan hiç kimse endişe etmez. Burada bir problem yok.
Evet.
Nitekim biz bundan yüz yıl önce seferberlik halinde olan bir ülkeydik, bir millettik. Bundan nasıl rahatsız olmadıysak düşmana karşı yine rahatsız olunmaz. Bu başka bir konu. Ama bu şahsi ihtiraslar için kullanılırsa bu ülkenin de felaketi olur.